Kolları bu şekilde görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar kırdık. Bakın ütüde. Kırdıktan sonra bu çizimini yaptım. Çizimini nasıl yapıyorum arkadaşlar? Buradan kol ağzını ölçtüm. Kol ağzını bunun 13,5 santim yapıyorum böyle. 13,5 santim. Böyle 13,5 yaptım arkadaşlar. Burayı dirseği arkadaşlar 16,5 santim yaptım. Bu kavadoramızı da arkadaşlar 19,5 santim yaptım. Sonra ben bunları bu şekilde görmüş olduğunuz şekilde eğri riga ile çiziyorum arkadaşlar, bakın böyle. Çizimini yaptım böyle. Şimdi üst üste vuracağım ben bunu arkadaşlar, bakın. Kolumuzun regula yapısı şekli de bu arkadaşlar, bakın. Böyle burayı da çiziyorum aynı şekilde. Burası da kolumuzun bitiş şekli. Altında çiziyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu üst üste vuracağım böyle arkadaşlar. Bakın böyle üst üste vuracağım. İkisi aynı olacak arkadaşlar. Kolumuzu böyle üst üste vuruyorum böyle. Bakın görmüş olduğunuz şekilde üst üste vurduğum zaman bu ne oluyor arkadaşlar? İkisi de aynı oluyor. Biri birinden farklı olmuyor. Yırtmaç payını da arkadaşlar yırtmacını 12 santim yaptım. Açık yırtmaç yapacağız bunu. 12 santimden siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şimdi bu buna çıktı aynı şekilde görüyorsunuz arkadaşlar, bakın aynısı bunun aynısı oldu. Aynı şekilde çizimini yapıyoruz bunun da arkadaşlar böyle. Kolumuzun da yapılış şeklini bitirmiş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar böyle. Kolumuzun regulasını arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Bakın bitti aynı şekilde. Üst üste vurdum. Birini çizdim. Birini çizdikten sonra öbürünü üst üste vurdum arkadaşlar. Öbürüyle ne oldu? Aynısı oldu. Biri birinden farklı olmadı. Şimdi ben bunu keseceğim. Kestikten sonra ütüye geçeceğim arkadaşlar. Kıracağım ben bunun. Kırımını yapacağım ütüde. Ondan sonra el işini yapacağım kolumuzun arkadaşlar. Kolumuz da bitmiş oluyor bu şekilde. Şimdi ben bunu böyle kesiyorum. Regulasını yapıyorum arkadaşlar bakın.
12 santim olması lazım. Evet arkadaşlar, kol yırtmacımız 12 santim. Şimdi ben bunun arkadaşlar ütüye geçeceğim. Ütüde kıracağım. Kırdıktan sonra makinede vurup vuruş şeklinde ben size göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu da kolumuz. Kolumuzu şimdi açık yapacağımız için arkadaşlar bak bunun aynısını kestim. Bak kolumuz da aynı şekilde makinede yırtmaçlarını yapacağım. Ceketimizin yırtmacını yaptığımız gibi bakın böyle. Buradan böyle tutacağım arkadaşlar, ölçeceğim. 1 santim buradan yukarıdan bırakacağım. 1 santim de buradan mesela şimdi bu nereye geliyor arkadaşlar? Buraya geliyor bakın. Buradan makineyi getireceğim. 1 santim aşağısından vuracağım arkadaşlar böyle. Ondan sonra ben bunun yırtmacını yapacağım. Kol yırtmacını bitireceğim. Kapatıyorum arkadaşlar ben şu anda videoyu. Tekrar sizlere kademe kademe anlatmaya devam edeceğim ben. Kol yapılış şeklimiz de böyle arkadaşlar devam ediyor.